Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin'de önemli bir hafta kapanışla karşı karşıyayız ama asıl bundan daha önemli olan on üç Ekim tarihinde, yani bu hafta gerçekleşecek olan Amerika tarafında açıklanacak enflasyon verileri olduğunu söyleyebilirim. Bunun sebeplerine biraz sonra değineceğim. Açıkçası beklentim arkadaşlar belli bir süredir yirmi bin beş yüz ile on dokuz bin dolar arasında sıkışmış olan fiyatın bu hafta itibariyle patlayacağı yönünde olduğunu düşünüyorum. Peki burada olan bir milyon dolarlık soru işareti şu. Yön yukarı yönlü mü olacak yoksa aşağı yönlü mü olacak? Bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Analizlere geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına YouTube'daki algoritmayı tetiklemek için arkadaşlar videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine bunun arkasından bildiğiniz üzere piyasa çok volatil. Dolayısıyla güncel analizlere hızlı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Linki yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi gelin Bitcoin tarafına. Hatırlarsanız sizlerle beraber yirmi dört Eylül tarihinde arkadaşlar Ekim ayında gerçekleşebilecek olan, özellikle Ekim'in ilk haftaları itibariyle gerçekleşebilecek olan fiyat hareketliliklerini paylaşmıştık. Burada neyi söylemiştik arkadaşlar? İlk etapta paralel bir hareketlik. Bunun arkasından yukarı yönlü yirmi bin altı yüz dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliği. Sonrasında ise tekrardan aşağı yönlü fiyatın döneceğini söylemiştik ki aslında bakın şu anda ekranda olan grafikle, yani yirmi dört Eylül tarihinde paylaşmış olduğumuz grafikle şu andaki Bitcoin fiyatına baktığınızda paralel bir fiyat hareketini yakaladığımızı görmektesiniz. Peki bundan sonra ne olacak? Bunu konuşacağız, masaya yatıracağız. Dediğim gibi bu hafta çok kilit olan seviyeler var. Bunları konuşacağız. Şimdi ilk etapta bu hafta önemli olan hareketlik ne olacak diye soracak olursanız arkadaşlar videonun başına söylemiş olduğum üzere on üç Ekim tarihinde Amerika tarafındaki enflasyon verisi açıklanacak. Önceki dönemde bildiğiniz üzere beklentinin üzerine bir enflasyon gerçekleşti. Bunun arkasından da aşağı yönlü tekrardan on sekiz bin dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliliği yaşadık. Şu anda da arkadaşlar beklenti Eylül ayı için sekiz nokta bir. Dolayısıyla burada sekiz nokta birin üzerinde bir enflasyon verisinin gelmesi doğrultusunda Bitcoin tarafında aşağı yönlü bir patlama hareketinin, bir kusma hareketinin geleceğini düşünüyorum. Yine bunun arkasından önemli olan bir diğer veri ise çekirdek enflasyon verisi olacak. Çünkü niye arkadaşlar? Çekirdek enflasyon verisi aslına bakarsanız gerek gıda gerekse enerji fiyatlarından arındırılmış olan enflasyonu göstermekte.
Dolayısıyla burada beklentinin üzerine bir çekirdek enflasyon gelmesi açıkçası Fed tarafında Kasım başı itibariyle gerçekleşecek olan toplantının olabildiğince şahin olacağı yönünde bize ipuçları verecek. Şimdi burada beklenti nedir diye soracak olursanız beklenti arkadaşlar altı nokta beştir. Dolayısıyla altı nokta beşin üzerinde açıklanacak olan bir enflasyon, çekirdek enflasyon verisi Bitcoin tarafında ve riskli varlıklarda aşağı yönlü kusma hareketliliklerini tetikleyecektir. Dolayısıyla tam da bu sebepten dolayı bu hafta içerisinde ortalığın karışacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim burada aşağı yönlü bir fiyat hareketli yaşanması durumunda destek seviyeleri nelerdir, bunları konuşalım. Bu destek seviyelerinin kaybedilmesi durumunda Bitcoin tarafında nasıl bir fiyat hareketli yaşayabiliriz? Yine bunun arkasından enflasyon verisinde beklentinin altına gelmesi durumunda sağlıklı ve sürdürülebilir bir yükseliş hangi direnç seviyelerin kırılmasından sonra gerçekleşir, bunları konuşalım. Şimdi ilk etapta Bitcoin'e baktığınızda neyi göreceksiniz arkadaşlar? Burada Ekim ayı için paylaşmış olduğum C P R indikatör tarafından belirlenmiş olan direnç seviyelerinin her bir tanesinin ne yazık ki altına sarkmış durumdayız. Burada ilk etapta direnç seviyesi neydi arkadaşlar? Birincisi on dokuz bin sekiz yüz, ikincisi yirmi bin iki yüz, son seviyede arkadaşlar yaklaşık olarak yirmi bin dört yüz elli dolar seviyesiydi. Burada yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğin gerçek anlamda sürdürülebilir olması için ilk etapta mutlaka mutlaka buradaki direnç seviyelerinin üzerine bir günlük kapanışın gelmesi gerekir arkadaşlar. Bunu ilk etapta tekrardan net bir şekilde altını çizmek istiyorum. Günlük görünüme bakalım. Şimdi hatırlarsanız sizlerle beraber takip ettiğimiz üç tane indikatör vardı arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Alligator indikatörüydü. Diğeri R S I'dı. Sonuncu indikatör de T yüz C C I indikatörüydü. Şimdi günlük olarak incelediğinizde neyi göreceksiniz? Bakın tam olarak şu nokta itibariyle Bitcoin Alligator indikatörünün kırmızı çizgisi seviyesinde destek bulmaya çalışıyor. Yani buradaki son nokta destek bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu da on dokuz bin beş yüz dolar seviyesidir. Bu alanın altında bir haftalık kapanışın gelmesini istemiyoruz veya bir günlük kapanışın gelmesini istemiyoruz. Niye? Çünkü bu aslına bakarsanız aşağı yönlü bir fiyat hareketini de beraberinde tetikleyecektir. Yine bunun arkasından R S I'ye bakalım. R S I de aynı şekilde bakın şu anda elli seviyesinin altında fiyatlanıyor. Yine aynı şekilde T yüz C C I indikatörüne baktığınızda da negatif fiyat hareketlerine doğru bir hareketlik olduğunu görmektesiniz. Dolayısıyla arkadaşlar burada on üç Ekim tarihine kadar aslına bakarsanız benim beklentim yatay bir fiyat hareketli yönde olacağını düşünüyorum. Yani burada on dokuz bin beş yüz on dokuz bin üç yüz dolar seviyesinde Bitcoin fiyatını tutacaklarını düşünüyorum. Bunun arkasından açıklanacak olan veri doğrultusunda beklentinin üzerinde bir enflasyon verisinin gelmesi halinde aşağı yönlü sert bir kusma hareketi gelecektir ki bunun ilk etapta destek seviyesinin on yedi bin dört yüz dolar olduğunu düşünüyorum. Buradaki en kilit olan alan arkadaşlar bizim için on dokuz bin dolar. Bunun biraz sonra sebeplerine değineceğim. Buradaki alanı hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz. Bu alanın kaybedilmesi durumunda az önce söylemiş olduğum üzere ilk hedef noktası on yedi bin dört yüz dolar seviyesi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bitcoin tarafındaki tablonun sıkıntılı olmasının bir diğer sebebi de arkadaşlar hatırlarsanız Ekim başı itibariyle sizlerle beraber buradaki formasyonları paylaşmıştım.
Neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Aslına bakarsanız bakın incelediğinizde neyi göreceksiniz? Burada düşen bir üçgen formasyonu var. Düşen üçgen formasyonun özellikle düşüş trendi içerisinde nasıl çalıştığı ile ilgili olan formasyonu sağ tarafa görsel olarak koydum. Şimdi neyi görmektesiniz arkadaşlar? İlk etapta alt band, az önce on dokuz bin dolar demiştim. Niye on dokuz bin doların sebebi şudur. on dokuz bin dolar seviyesi arkadaşlar tam olarak buradaki üçgenin alt bandına, yani destek seviyesine denk geliyor. Bakın burada her defasında bu alana fiyat geldiğinde güzel bir şekilde tepki almayı başardık. Dolayısıyla bu alanı hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz. Bu alanın kaybedilmesi durumunda tıpkı sağ tarafta bakın görselde olduğu gibi Bitcoin tarafında aşağı yönlü sert bir kusma hareketi gelecektir ki bunun dediğim gibi ilk etapta destek seviyesi on yedi bin dört yüz dolar seviyesi olacak. Bunu da tetikleyecek olan en önemli unsur arkadaşlar on üç Ekim tarihinde enflasyon verisi olacak. Dediğim gibi beklentinin üzerinde bir enflasyon verisi, bir çekirdek enflasyon verisinin gelmesi durumunda buradaki hareketin masada olabileceğini tekrardan net bir şekilde altını çizmek istiyorum. Bunun bir diğer sebebi ise arkadaşlar şu andaki gördüğümüz sıkıntılı olmasıyla ilgili. Bakın burada Eylül ayı içerisinde sizlerle beraber Rising Wedge formasyonunu paylaşmıştık. Neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Burada sıfır nokta beş Fibonacci seviyesinin aşılamaması durumunda buradaki yükselişin tamamen fake olacağını konuşmuştuk. Sizleri uyarmıştım. Bizleri uzun süredir takip eden arkadaşlar burada ona göre aksiyonunu aldı. Bunun arkasından bakın buradaki alt bandın kaybedilmesiyle beraber arkadaşlar ne gerçekleşti? Ölü kedi sıçraması gerçekleşti. Bunun arkasından fiyat on sekiz bin dolar seviyesine kadar bir gevşeme yaşadı. Ki bizim de beklentimiz Eylül ayı için tam olarak bu seviyelerde arkadaşlar. Bakın tekrardan göstereceğim. Bakın hedef bir noktası olarak işaretlemiştik ki burada Bitcoin tarafında on sekiz bin yüz elli seviyesine kadar bir fiyat hareketli gerçekleşti. Şimdi gelelim günümüze. Tekrardan bir Rising Wedge formasyonu var. Ne yazık ki şu anda alt bandını kaybettik arkadaşlar. Bakın şurada görebilmektesiniz. Biraz daha zoom yapayım. Daha net görün diye. Şimdi yukarı yönlü olarak bunun retestini yaşıyoruz arkadaşlar. Ve açıkçası beklentim dediğim gibi on üç Ekim tarihine kadar bu seviyelerde Bitcoin'in bir dalgalanma içerisinde fiyat olarak devam edeceğini düşünüyorum. Buradaki üst banda tekrardan arkadaşlar buradaki Rising Wedge formasyonu içerisine girmeyi başaramazsak açıkçası ve enflasyon verilerinde beklentinin üzerine gelmesi durumunda buradaki formasyonun alt bantlara kadar arkadaşlar bakın şöyle ilk etapta on dokuz bin dolar seviyesine kadar fiyatlanacağını düşünüyorum açıkçası. Bunun arkasından da buradaki alanın destek olarak çalışması durumunda da az önce söylemiş olduğum on yedi bin dört yüz dolar seviyesinin masada olacağını tekrardan belirtmek isterim. Yine bunun arkasından şundan da bahsetmek gerekir. Bakın şöyle yapalım.
Haftalık olarak incelediğinizde de neyi göreceksiniz arkadaşlar? Tıpkı önceki dönemlerde bakın iki bin on yedideki A T H'ından sonra gerçekleşen bir formasyonla karşı karşıyayız. Bakın burada bir düşen üçgen formasyonu var. Bu düşen üçgen formasyonunun alt bandını kırıyoruz. Bunun arkasından aşağı çok sert kusma hareketi geliyor. Keza aynı şekilde bakın burada da benzer bir formasyon içerisindeyiz ve bu formasyonun arkadaşlar destek seviyesi az önce bahsetmiş olduğum üzere tekrardan on dokuz bin dolar seviyesidir. İşte tam da bu sebepten dolayı on dokuz bin dolar bizim için en önemli olan destek seviyelerinden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü aynı zamanda biz neyi biliyoruz? on dokuz bin sekiz yüz on dokuz bin dolar iki bin on yedi boğa sezonunda tepe noktası arkadaşlar on dokuz bin sekiz yüz dolardı. Dolayısıyla burada önemli bir destek seviyesi var. on dokuz bin sekiz yüz ile on dokuz bin dolar arasında. Buradaki alanı hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz. Bunu tekrardan net bir şekilde altını çizmek istiyorum. Niye? Çünkü bakın arkadaşlar iki bin on yedideki A T H'tan sonra şekillenen düşen üçgen formasyonuyla beraber ne zaman ki alt bandı kaybediyoruz, bunun arkasından Bitcoin tarafında iki yüz haftalık ortalamaya kadar çok sert bir hareketlik geliyor. Burada hali hazırda iki yüz haftalık ortalamanın halen aşağısında seyrediyoruz. Dolayısıyla önümüze gelecek olan ilk sağlam destek seviyesi arkadaşlar on dokuz bin dolar alanının kaybedilmesi durumunda on yedi bin dört yüz dolar seviyesi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Peki diyelim ki enflasyon verisi beklentinin altında geldi. Gerek enflasyon tarafına gerekse çekirdek enflasyon tarafına bunun arkasından nasıl bir fiyat hareketliği görebiliriz diye soracak olursanız arkadaşlar tamamen fake bir yükseliş olacağını düşünüyorum. Sebepleri nelerdir diye soracak olursanız arkadaşlar, Amerika tarafında bildiğiniz üzere en son istihdam verileri açıklandı. Bu istihdam verileri de bizi neyi gösteriyor? Amerikan ekonomisinin halen yeterince soğumadığının bir göstergesi. Dolayısıyla Kasım ayında gerçekleşecek olan toplantıda açıkçası benim beklentim tekrardan yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı olduğunu söyleyebilirim. Bu seviyeye kadar arkadaşlar Amerika tarafında enflasyonun beklentinin altına gelmesi durumunda kısa vadeli bir yukarı yönlü fiyat hareketli görebiliriz. Bundan da hızlı bir şekilde bahsedelim. Yukarı yönlü olarak arkadaşlar ilk etapta sağlıklı bir yükseliş için oldu da enflasyon verisi beklentinin altında geldi. Yukarı yönlü olarak ilk etapta on dokuz bin sekiz yüz, bunun arkasından yirmi bin iki yüz, son olarak da arkadaşlar burada yirmi bin dört yüz elli yirmi bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış gelmesi gerekir. Ancak ve ancak bu seviyenin üzerinde bir fiyat hareketi, bir gün kapanışının gelmesinden sonra aslına bakarsanız long işlemlerin açılmasının daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bunun arkasından da yukarı yönlü olarak C P R indikatörü tarafından belirlenmiş olan ilk tepe noktası arkadaşlar yirmi iki bin doksandır. Bununla destek olarak çalışması halinde ise yirmi dört bin yedi yüz dolar seviyesine kadar bir yolu olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki bu seviyeleri konuşmak için henüz çok erken arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka mutlaka yukarı yönlü sağlıklı bir yükseliş için istediğimiz ilk etapta enflasyon verisinin beklentinin altında gelmesi, yine aynı şekilde çekirdek enflasyon için aynı şey geçerli. Bunun arkasından da yirmi bin dört yüz elli dolar destek seviyesinin dirençten desteğe dönmesidir arkadaşlar. Bunun aksi durumda tamamen fake bir yükselişten bahsedebiliriz. Bunu net bir şekilde altını çizmek istiyorum. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde Ethereum'a bakalım. Ethereum'a baktığınızda neyi görmektesiniz arkadaşlar? Hala Alligator indikatörünün direnç seviyelerinin her bir tanesinin altındayız. Dolayısıyla burada Ethereum için tıpkı Bitcoin tarafında olduğu gibi halen karanlık sularda yüzdüğümüzü söyleyebilirim. Bitcoin tarafında gerçekleşecek olan kusma hareketiyle beraber aslına bakarsanız Ethereum tarafında çizmiş olduğumuz bir tane O B A formasyonumuz vardı arkadaşlar. Henüz bunun hedef noktası gerçekleşmedi. Bunun hedef alanı nedir? Yaklaşık olarak arkadaşlar dokuz yüz on ile sekiz yüz elli dolar arasında olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla Bitcoin tarafında gerçekleşecek olan kusma hareketiyle beraber Ethereum tarafında da bu seviyelerin görüleceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi ilk etapta arkadaşlar şu anda piyasanın izlenmesinin çok daha rasyonel olduğunu söyleyebilirim. Yönümüzü ancak ve ancak on üç Ekim tarihinden sonra belirleyebileceğimizi netlikle söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.